Keşke görebilseydik. O zaman koronavirüsten kolayca kaçınabilirdik. Tedbiri elden bırakmayın. Ev dışında mutlaka maske takın ve sosyal mesafeyi koruyun. O zaman koronavirüs de sizi göremez.
Hastaların alanına girerken kişisel koruyucu ekipmanlarımızı tamamlayıp birbirimizi kontrol ederek hasta alanına giriyoruz.
Sağlık Bakanlığı TÜRKİYE'NİN KORONAVİRÜS tablosunda güncel verileri açıkladı. Açıklamaya göre son 24 saatte 48 kişi koronavirüsten hayatını kaybetti. Toplam can kaybı 3689 oldu. Toplam 33.687 test yapılırken 1848 yeni vaka tanısı konuldu. Toplam vaka sayısı 135.569 oldu. 3417 kişinin iyileşmesiyle birlikte toplam iyileşen hasta sayısı da 86.396'ya yükseldi. Toplam entübe hasta sayısı 653, toplam yoğun bakım hasta sayısı ise 1219.
Bilim kuruluna bu anlamda gelen veya bilim kurulunda görüşülen.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medyadan yaptığı açıklamada toplam iyileşen hasta sayısı 85.000'i aştı. Son 24 saatteki vaka, vefat, yoğun bakım, entübe hasta sayısında yine düşüş var. Tablo virüsle mücadelemizde lehimize veriler ortaya koyuyor. Ama bunlar kesin sonuçlar değil, ciddi bir fırsat. Fırsatı kullanalım ifadelerine yer verdi. Bir uyarıda Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Hasan Tezer'den geldi. Tezer, sokakta görülen kalabalıklarla ilgili şunları ifade etti. Sürekli duyurularımıza daha dikkat etmemiz gereken dönemlerin olduğunu bildirmemize rağmen sokaklar kalabalık. Sanki yazın okullar tatilmiş, insanlar sokaklara çıkmış gibiler. Bunun böyle olmaması gerekiyor. Bizim sosyal mesafemize dikkat etmemiz, kalabalığa girmememiz gerekiyor, hala evde kalmamız gerekiyor. Belki rakamların iyiye gitmesi insanlarda artık bittiği algısını oluşturuyor. Bitmedi. Bize düşen kuralları sağlayamazsak ikinci dalga kaçınılmaz olur. Üçüncü dalga bile görülebilir.
Keşke görebilseydik. O zaman koronavirüsten kolayca kaçınabilirdik. Tedbiri elden bırakmayın. Ev dışında mutlaka maske takın ve sosyal mesafeyi koruyun. O zaman koronavirüs de sizi göremez.